Merhabalar efendim. Ehl-i sünnet alimlerinin çok mühim nasihatleri. Alimlerle sohbet edin. Aza kanaat edin. Başarıyı tebrik edin. Bildiğinizle amel edin. Bilseniz de istişare edin. Boş şeylerde ısrar etmeyin. Büyüklere hürmet edin. Cahillerle sohbet etmeyin. Çalışanı takdir edin. Çocuğunuzu terbiye edin. Emanete hıyanet etmeyin. Esirgemeyin, lütfedin. Etrafınızı kirletmeyin. Fakirleri gözetin. Gariplere merhamet edin. Güvenseniz de kontrol edin. Hakkı teslim edin. Halinizden şikayet etmeyin. Hastaları ziyaret edin. Hatanızı kabul edin. Hayatınızı mahvetmeyin. Hayır için sarf edin. Her an tevekkül edin. Her şeyi merak etmeyin. Herkese tebessüm edin. İnanmayana ispat edin. İnsanları bekletmeyin. Yüze karşı methetmeyin. İyiliğe niyet edin. Kalpleri fethedin. Kazanmaya gayret edin. Kimseye küfretmeyin. Kimseye kötü söz söylemeyin. Kötülüğe meyletmeyin. Malınızı boşa harcamayın. Mazereti kabul edin. Misafire ikram edin. Muhtaca da yardım edin. Nefesinizi boşa tüketmeyin. Nefsinizle inat edin. Seviyorsanız ifade edin. Sıkıntıya sabredin. Sırrınızı açık etmeyin. Sofranıza davet edin. Sözünüzde sebat edin. Suçunuzu inkar etmeyin. Şerefinizi kaybetmeyin. Tehlikeye dikkat edin. Varken tasarruf edin. Vatanınızı terk etmeyin. Zararlıysa mededin. Bize de dua ediniz efendim. Fi emanillah.